Arkadaşlar göçümüz başlıyor. Bakalım. Semaverimiz, ocağımız, bucağımız, ocağımız. Bunlar bağlanmış etmişler. Oh, burada keklik. Hah. Tepsi. Çanak. Çanak ne geziyor kız burada?
Manyak.
He? Çanağı üstüye bağlamadınız mı?
İşte bağlamadı. Uçar diye bağlamadı ama bilmiyorum ne olacak ya. Sana oradan alsam ne vardı ya Murat?
Oh. Çanaklar, manaklar, arabalar. Hay maşallah, hay maşallah Murat'ım. Erkeğim benim. Kız kapıyı vurmuşsun ya Esra. O çizmişsin ya arabayı. He?
Adam düşecek yukarıdan sonra.
Eyvah eyvah. Aa, nar vermiş bak bunlar. Görüyor musun? Nar vermişler.
Hemen gidiyor akşam.
Hmm. Hadi bakalım. Toparlanın. Toparlanın gelsinler. Boncuk Hanım. Boncuk Hanım. Gezmelere doymayan Boncuk Hanım. Git bakalım köylerde neler yapacaksın. He? Ayakkabıları koyacağız. Şimdi arkaya kaç kişi sığacak? İyi, arka iyi kız. He?
Arkayı da ön kötü. Şey, çanağı da mı Süleyman götürsün? Bakma iyisinler televizyona falan. Elini falan kısaltır. Daha var mı yukarıda bir şey? Bitti mi?
Bilmiyorum ki. Eyvah eyvah eyvah. Gidelim gidelim köye gidelim. Köy bizi özlermiş. Heh, gel buraya. Berkay, bırak o toprakları.
Yok yok. Bozulmana geleceğim ben.
Evet, meşhur Ahmet Bey kadife pantolonuyla böyle pembe gömleğiyle yine çok artist bir adamsınız.
Ya oğlum artist mi bu şort morta geziyor.
Bayram mübarek olsun.
Seni de mübarek olsun.
Nice bayramlara inşallah.
Sağ ol efendim.
Baksana maşallah yine çok kıyak bir adamsın. Pırlanta gibisin. Ahmet amca gidiyor seninkiyle.
Gidiyor ama düşecek de köyde. O hepsi düzlük yok, bir şey yok.
<laughs> Nereye düşecekler?
Dereye düşecek.
Kartal yuvası gibi evler.
Baba ana ikisi de düşecek. Ha, üzül.
Vallahi ikisi sarıla sarıla gidecek de bakalım.
Abi üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Senin baban laf anlamıyor.
Anlamıyor değil mi?
Ben dedim kumurga gitme düşersin. Sana ne diyor?
<laughs>
Bak gidiyorlar. Ben içeride gidip gelişim.
Vallahi gidiyor. Hadi git inşaata git. Aslan gömleğini sevsinler senin. Bak Murat Aga.
Ahmet abi ömrümü yedin sen ya.
Ya ben niye ömrünü yedim seni? Sen başına iş alacaksın ama.
<laughs> Başına iş alacaksın diyor ha.
Ulan ya köy şöyledir, şöyle şöyle.
Başa, başa iş oğlum anam.
Baksana.
Sen nereden gördün ya?
Ya sen evini taşımıyorsun. Kamerada gördüm. Böyle yukarıya poşa çıkamıyorsun. Sen bu ana babayı nereye götürüyorsun? Malı yalnız bırakıyorsun. Bu çocuğu obalı çekiyorsun.
<laughs> Çocuğun vebalini çekiyorsun diyor bak.
Tabii. Heh, gidin bakalım sizi göreceğim ben.
Ben diyor köye kartal yuvası yaptık biz köye. Adamlar köye gidecekler, gelecekler. Arabayı doldurdular. Ağzına kadar dolu araba, ağzına kadar. Heh. <coughs> Ay. <coughs> Vallahi bir poşet daha geldi. Kral hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
İnşallah.
İnşallah bakalım sağ salim gidin Allah'ın izniyle.
İnşallah.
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 İnşallah. Soğan ne kız? Pirinç soğan ne kız? Yok mu kız orada köyde? Kız bu kadın vallahi bir alem kız. Bırak onları götürmeyin bence. Ya niye böyle hareketler yapıyorsun Berkay sen?
Evet, ne oluyor Berkay? Bazen bir kuduruyorsun.
Sen ne oluyor? Niye şımardın bugün? Sen hani efendi düzgün bir çocuktun. He? Başımıza bela mısın sen? Sıracalı. Vallahi ağzına delerin. Ağzına delerin senin. Ağzına senin kafanı delerin ha.
Şimdi bıraktım ya. Çekmecelere bak da gel olması lazım.
Hayır. Verdim ya sana anahtarı ben. Evet. Evet göç. Göçümüz başladı.
Makineyi telef etme. O dolap buzluğun üstündeki kara etten o böbrek ayırdım. Ona şey düşse onu ona verirsin.
Nerede?
Ben, ben burada bu mutfaktaki dolabın şu poşette, küçük bir poşette.
Sen niye leopar giydin?
Ya Süleyman canım da sus bırak.
Hı.
Benim çanta düşerse düşsün, yukarı mı konur?
elli kere bantla diye nereye düşüyor senin çantaya? He?
Yola gider ayak bir ne olursun şey yapmayın. Hadi oturun ben ya üstünüze bu oranıza buranıza koyarım onları.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi.
Kendinize iyi bakın hadi.
Allah'a emanet ol.
Hilal Elama da iyi bak. Hilal'ıma Erkan.
Dikkat et. Hadi.
Hilal yukarıdan geçin diyor. Benim oradan geçin diyor haber verin ben diyor.
Değil.
Göreceğim sizi diyor.
Süleyman şurada kalmış.
Ver ben çıkacağım yukarı zaten.
Senin kıllarını çıkarttım hepsini.
Bak oraya koyma onu orada.
Sakin.
Süleyman'la böyle diyor bu.
Ay.
E oğlum niye aldınız işte? Süleyman'la gelecekler almayın ya. O bak yer yok. Bir kalk bak gel. Gel. Arabaya bir bakar mısın? Onlar nasıl sığacak? Gereksizleri bu götürsün.
E tamam götürsün bu
Sopa.
Bir su.
götürsün.
O ilaç makinesini alsın. Makine akşamları sıkıyor.
Ya devlet makinesini alsın.
Tam bir makine alsın.
Gerisini götür.
Bak yer yok. Şu ne?
Dede sen de mi gidiyorsun köye?
O onu onu ver. Onda bir şey yok.
Tıraş makinesi. Tıraş köpüğü.
Ha tıraş makinesi.
Ya tamam, Süleyman'ın olduğu gibi. Şimdi bir binsin bir kere şu köşeye.
Bir binsin de bir.
Gel sen gel sen gel. Gel sen gel gel. Oturacaksın oturacaksın gel.
Ben hadi yerini al sen. Kimseye bakma.
Hadi.
Geç lan.
Sen yerini al.
Beni de o şey ayaklarından.
Berkay sen de geç ortaya. Ortaya geç sen. Sen de ortaya geç hadi babaannenin yanına. Bir ortaya geç.
Babaanne sen de mi geliyorsun?
O taraftan bindim.
Gel bu yandan gel sen gel.
Babaanne sen de mi geliyorsun?
Daha bunlar var.
Bunu yiyeceğim şimdi.
Ya o anne yiyeceğin şeyler de onlar nereye sığacak? Gözünü sevdiğimin kadını. Hadi onu alacağınız da şu domatesle şey e, bunları bırakın.
Giderse kimseye yük olmayalım.
Bırakın. Göç başladı gidiyorlar. Ya.
Bak diyecektim şimdi.
Bak.
Oraya koyma, oraya koyma.
Oraya o inecek. Nereye koysun? O binecek oraya. Nereye koysun?
Bırak kızım, ben otobüsüne giderim abi.
Ya oraya koymayınca nasıl gideceğiz mübarek ya. Yapma kocaman adamsın.
Otobüste nasıl gideceksin kral sen?
Allah Allah.
Bu ya, bu, bu saatten sonra.
E Süleyman akşam bindirirsin.
Akşam, akşam binerim.
Akşam bindirirsen bunu boş ver.
Sabahına giderim.
Sabah uyuyorsun uyuyorsun ya.
Bunlar da gidiyor. Babaannem de gidiyor.
Şey komşuyu da üsttekini de göremiyor.
Sen de evde kal.
Geldi o deminden.
Ay ben
Ha Emine de aradı anne, Belçikalı Emine kız.
Akşam.
Semaveri bırak istersen.
Tamam bırak. Ha tamam, sığdı onunki buraya. Bir daha. Ha şuraya da bir şey koyabiliriz. Şuraya da Yusuf'un çantayı koyalım Berkay.
Bagaj nasıl bagaj?
Artık koyacak buraya yani Berkay'ın sırtına mırtına koyuyorsun.
O zaman sadece onu hava makinesini koyalım. Gerisini süre götürsün. Önemli bir şey.
Evet aynen öyle. Hava makinesini sadece alsak olur mu? Hava, bak gel bir dakika, gel bir gel.
Ya gelmiyor ki.
Tamam böyle poşetin kalsın, gel iki dakika şuna bir bakıver gel. Esra söylesen şuna.
Sadece hava makineni alalım. Sadece hava makineni alalım. Süleyman gerisini getirsin gelirken.
Bırak makineyi bırak.
Makine hayır, makineyi kullanıyorsun.
Makine lazım olur. Git.
İlaçların nerede?
İlaçlar gitti köyde.
Tamam. Makineyi al.
Hı, sadece şunu alalım.
Tamam bunları ben getiririm.
Hadi gidelim yapalım.
Neresine bakacağım?
Bakmıyor.
Tamam bakmıyor, bitti artık. Buna söyledik tamam. Öbür poşetin içine koyduk. Yeşili koyduk.
Tamam şunları bağla.
Gel. Gel.
Bağla şunu, şunu bağla.
O yandan mı sağlam?
Bayram var.
Bize bilsin gelsin de.
Annene iyi bak, babaannene iyi bak.
Binebilir mi?
Hadi, hadi görüşürüz.
Para kaptım.
Oo.
Geç. Ha bu başka bir şey yok. Geç.
Bak gel öne binebiliyorsa söyle binsin Murat.
Tamam değişe değişe gidersiniz ya.
Biraz sonra sanki çok şey var ya. Sok şu bastonu bana şu araya getir. Ver araya.
Hah, anten, uydu, çanak. Bitti. Öne dönüşümlü binin abi. Şimdi önde çok var ya, o istemeyecek öne. Bak ön tıklım tıklım dolu. Amcam gel seni de öpeyim ben. Elini öpeyim ver. Sen benim elimi öp. Hadi. Kendinize iyi bakın tamam mı? Dikkat edin. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Dikkat et. Görüşürüz. He?
Arkasına bir bidon su dök.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet ol.
Arkasından bir bidon su.
Allah selamet versin.
Dökelim ya, doğru söylüyorsun.
Hadi yavrum.
Ben yarın kaçarsın
Hadi.
Hadi Allah'a emanet ol yavrum.
gelirsin. Tamam görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Güle güle yolun açık olsun.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Hadi Esna'cığım görüşürüz. Dikkat edin.
Canım.
Allah'a emanet olun.
Çocuklara iyi bak.
Tamam.
Ulan bunun arkasına bir de su döksene. Araba tekerin altına.
Dökeceğiz dökeceğiz ha.
Ne biçim adamsın kardeşim sen ya?
Dur. Dur geliyorsun.
Git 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 gel.
Hilal tarafından falan gidemezsiniz. Hadi bırakın. Hadi gidin hadi.
Ha.
Dur.
Amca milletten önce bindik. Allah'a ısmarladık bile demiyor ya.
Al su, al su getirdi. Su arkasına.
Ha getirdim. Amca güle güle git.
Dur ha dökeyim mi?
Su arkasına tekerine dökeceksin.
Yolun izin açık olsun.
Tekerine mi dökeceğiz?
Ulan bir daha.
Dur.
İnanın bulduğum habersiz gidersin.
Ne diyor?
Seni haber etmem.
Hadi.
Sağ ol adamı. Seni elini öpeceğim. Hadi güle güle, Allah selamet versin. Hadi sağ ol Ahmet amcam. Hadi güle güle sana de.
Hadi dikkat edin.
Sağ ol. Hadi erkek. Ne emanet burada? Burada yıkacağım ben hepsini.
Hadi Allah'a emanet. İnşallah hayırlısıyla gidin gelin.
Bu çanta ne oğlum?
Onları yukarı çıkaracağız.
Çıkar hemen çabuk buraya.
Bunlar kaldı. Ev bize kaldı. Evet arkadaşlar, şimdilik Boncuk Kral gittiler. Yollar açık olsun. Allah'ım ee, güle güle gitmeyi nasip eylesin. Heves ettikleri şeyi gördüler. Allah'ın izniyle eve de giderseler ber şey Ela sen bize kaldı ev. Ev bize kaldı. Ev bize kaldı. Ev bize kaldı. Yaramazlık yapmayacaksın şimdi. Ağzına tükürün, yaramazlık yapma. Ee, şimdilik sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuzu burada keserek bakalım mutfakta bize giderken ne yapmış Boncuk Hanım. Dolma vardı zaten. Evet, burada bir çorba var. Evet, burada et var. Ee, burada bir börek var. Sonra buzdolabında ne vardı? Buzdolabında da bulgur pilavı Ela'yı seviyor diye yapmış. Yoğurdumuz var. Yumurtalarımız var. Artık idare edeceğiz. Ela'cığım, idare bizim işimiz. Heh, bunun oturuşa bak. Bilmem ne yanarken sen saçını tarayanlardansın. Sana da selam olsun. Sana da selam olsun güzel kız. Kendine çok iyi bak. Kendine çok iyi davran. Allah'ım seni de güzellikleri nasip eylesin. Kapatayım mı? Kapa, kapat.